Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar, dün ben en sevdiğim arkadaşım, yani hem arkadaşım hem kardeşim diyelim arkadaşlar. Hüda'ya arkadaşlar bir şeyler hazırladım işte. Anı hatıraları falan hazırladım. Bu arada kardeşim arkadaşlar, inşallah rahatsız olmazsınız ondan. Arkadaşlar bu arada Hüda'ya çok güzel şeyler hazırladım. Hepsini size göstereceğim arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım ama başlamadan önce arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok sevinirim arkadaşlar abone olursanız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada altı yorumlara yazın. Ne isterseniz arkadaşlar altı yorumlara yazın. Ben onu çekeceğim arkadaşlar. Onun için siz ne istiyorsanız, yani karar veremedim ne video çekim diye. Siz alta yorumlara yazın arkadaşlar, ben çekerim. Hangi video istiyorsanız arkadaşlar ben çekerim. Şimdi arkadaşlar gösterelim. Ama Hüda çok uzaklarda arkadaşlar. Onun için hem o bana hatıra yazıyor arkadaşlar. Ben de ona yazıyorum arkadaşlar. Mektup mu dersin, her şey yazıyormuş yani Hüda'yla. Mesajlaştık arkadaşlar bugün. Hüdagil arkadaşlar zaten gelecek. Onun için arkadaşlar ben de hazırladım. Size çekim dedim arkadaşlar. Zaten gelmelerine çok az kaldı arkadaşlar. Onun için başlayalım. Bir saniye ayarlayayım ben şöyle videoyu. Arkadaşlar bu arada benim kameram bozulmuş arkadaşlar. Onun için bulanık gösterebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar kameramı zaten yaptıracağım. Onun için arkadaşlar kusura bakmayın. Fazla net gözükmeyebilirim. Kameram bozulmuş arkadaşlar. Yarın ya da öbürsüne tamirciye götüreceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk bakın arkadaşlar böyle bir tane poşet dosyaya koydum. Güzelce. Daha arkadaşlar bir sürü yaptım. Dökelim hepsini. Size göstereyim. Arkadaşım, can yoldaşım Hüda. Bakın arkadaşlar bir sürü var burada. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Zaten hepsini teker teker göstereceğim. Yazdım böyle şeyleri. Bakın.
Ona şarkı yazdım, her şeyi göstereceğim. Arkadaşlar daha çok yapacağım. Ama arkadaşlar eğer 2000 like gelirse arkadaşlar Hüda zaten gelmelerine çok az kaldı arkadaşlar. Onun için göstereceğim arkadaşlar. Onun için 2000 like gelirse arkadaşlar hem Hüda'yı göstereceğim hem de ikimizin yaptığı şeyleri arkadaşlar çekeceğim arkadaşlar, tamam mı? 2000 like gelirse arkadaşlar gerçekten de göstereceğim. Ama arkadaşlar altı yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlayalım. İlk olarak arkadaşlar bunu yaptım Hüda'ya. Bu bir poşet dosyamıza koyalım. Dur bir saniye arkadaşlar. Poşet dosyaya koyalım. Koydum. İkinci olarak
Merhaba arkadaşlar. İkisini olmadan arkadaşlar.
kardeşim arkadaşlar canı sıkılıyor işte korona haftaları. Böyle yapıyor işte. Bunu kopardım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kitabımın arkasından kopardım. Bu Hüda böyle şeyleri çok seviyor arkadaşlar. Onun için kopardım. Tamam. Bakın arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Kalpli kalpli. İsterseniz hepsini göstereyim. Böyle beyaz beyaz çok sever Hüda böyle şeyleri. Böyle defterin arkasına yapıştırabilir. EBA kağıtlarından yaptım arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Emeklerimin hepsini verdim işte arkadaşlar. Bakın bir de böyle şey yapmıştım. Böyle kalp. Yok ters arkadaşlar, pardon. Bir de arkadaşlar şarkı. Şu pembe günlüğüm. O bu şarkıyı çok seviyor arkadaşlar. Onun için ben de bunu yazayım dedim. Bakın arkadaşlar buraya ne yazdım. Görebiliyorsunuzdur umarım arkadaşlar. Heh. Şimdi dur sen. Heh. Şuraya yazdım. Sen bu şarkıyı seviyorsun. <laughs> Canım Hüda. Hüdam yazdım. O umarım bu şarkıyı çok seviyor arkadaşlar. En sevdiği şarkı zaten Pembe Günlüğüm arkadaşlar. Onun için ben de yazayım dedim. İşte yazdım arkadaşlar. Sevdiği şeyleri yaptım Hüda'ya. Bakın arkadaşlar bir de böyle şey öğrendim. Bunu da yaptım arkadaşlar Hüda'ya. Çok sever Hüda bunları. İsmi yapamadım ya arkadaşlar. Ama arkadaşlar bakın. M H yaptım. Böyle şeyleri çok sever Hüda ya. Onu da yapmıştık beraber Hüda'yla. Çok güzel olmuştu arkadaşlar. Ben de bunu yapayım dedim. Bunu yaptım. Bir de arkadaşlar bakın bunları yaptım. Kardan adam.
Bakın arkadaşlar böyle.
Kapatıyorum.
Kalpler bile yaptım arkadaşlar, böyle kalpler. Bunları göstermiştim. Az kaldı zaten. Ay bunu da gösterdim size.
Anlatacağım.
Bakın arkadaşlar, emojiler bile arkadaşlar kopardım Hüda'ya. Bu kalp böyle.
Selam sana şahane.
Emoji. Yürüyüş. Bunların hepsini arkadaşlar Hüda defterine yapıştırır. Bakın arkadaşlar böyle. Bir de böyle Luna Parklı işte böyle şeyler. Bakın bunu da yaptım. Başka da bir şey kalmadı. İşte böyleydi arkadaşlar. Daha yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Hüda'ya kutu hediye edeceğim. Böyle bir kutu hediye edeceğim Hüda'ya. Bir de bunun için arkadaşlar tombola taşları var içinde. Bunların ikisini hediye edeceğim arkadaşlar Hüda'ya. Bu kadardı arkadaşlar. Hüda'ya hediye edeceğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yoruma her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ne istiyorsanız yazın arkadaşlar. Çekerim ben arkadaşlar, hiç sorun değil. Şimdi arkadaşlar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.